Merhabalar, bugün yine ilginç kaynaklarla karşınızdayız. Hayallerin peşinden gitmek diyoruz ya hep. Elimizdeki materyaller tam da bunu anlatıyor aslında.
Evet, hem de çok çarpıcı bir şekilde. Dört genç, Kerem, Melis, Baran ve Elif, kendi imkanlarıyla yani sıfırdan bir uçan araba projesi.
Aynen, Hürkuş X projesi. Bize gelen notlarda da gördük, ortada ne büyük bir sponsor var ne de devasa bir bütçe, sadece büyük bir hayal.
Ve o hayali gerçekleştirmek için teknolojiye sarılma isteği. Özellikle 3D yazılımlar, modelleme, bence asıl konuşulması gereken bu. Günümüzdeki araçlar nelere imkan tanıyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani finansman eksikliği bir engel tabii ama teknolojiye erişim, işte YouTube eğitimleri falan bu durumu biraz değiştiriyor sanki.
Değiştiriyor tabii. Bu sadece bir mühendislik hikayesi değil bence. Biraz da inanç ve azim öyküsü. Yani bu kaynaklar onu gösteriyor.
Peki bu Hürkuş X tam olarak ne vaat ediyor? Kaynaklarda teknik detaylar var. İşte katlanabilir kanatlar, dikey iniş kalkış yani VTOL yeteneği. Bunlar bayağı iddialı hedefler.
İddialı, evet. Ama bir yandan da çok mantıklı seçimler. Mesela katlanabilir kanat. Şehir içinde park sorununu düşününce hani pratik bir çözüm. Sadece havalı değil yani.
VTOL da öyle sanırım. Yani piste ihtiyaç duymaması büyük avantaj.
Kesinlikle. Şehir içi hava taşımacılığının belki de kilit noktası bu. Çatılardan, küçük alanlardan kalkış iniş. Teoride müthiş bir esneklik sağlıyor. Tabii pratikte zorlukları da vardır illaki.
Kontrol sistemleri, enerji verimliliği gibi mi? Kaynaklar biraz değiniyor sanki bunlara.
Evet, o konular bayağı meşakkatli. Bir de hibrit motor hedefi var, bu da ilginç.
Neden hibrit? Tamamen elektrikli değil.
Muhtemelen hem sürdürülebilirlik düşüncesi var, hem de günümüz batarya teknolojisinin sınırları. Yani menzil, güç yoğunluğu gibi konularda hibrit yaklaşım daha ulaşılabilir bir hedef sunuyor olabilir şimdilik.
Anladım. Yani bu gençler sadece hadi uçan araba yapalım dememişler, bayağı teknik problemlerle de boğuşuyorlar.
Aynen öyle. Kaynaklarda bahsedilen o uykusuz geceler, işte motor dinamiğini YouTube'dan öğrenme çabaları, bunlar hep gerçek mühendislik süreçleri.
Peki şu an ne aşamadalar? Bir prototip falan var mı yoksa hala tasarım mı?
Süreç ilerliyor. Fikirden çizime, çizimden 3D modellere geçmişler. Şimdi de fiziksel prototip hedefine doğru gidiyorlar anladığım kadarıyla.
Bu çok heyecan verici. Modern araçların, yazılımların, online bilginin gücünü gösteriyor aslında. Eskiden hayal bile edilemezdi belki de küçük bir ekibin böyle bir işe kalkışması.
Kesinlikle. Geleneksel Ar-Ge süreçleri nasıl dönüşüyor, değil mi? Tutku ve doğru araçlar birleşince neler olabiliyor?
O zaman bu incelediğimiz kaynaklardan senin çıkardığın ana fikir ne oldu? Bu gençlerin hikayesi bize ne diyor?
Bence ana fikir şu. İnovasyon yapmak için illaki devasa bütçelere, köklü kurumlara ihtiyacınız yok. Yani doğru araçlara erişim ki bu günümüzde çok daha kolay ve o sarsılmaz öğrenme isteği, azim, bunlar birleşince harika işler çıkabiliyor.
Erişimin önemi yani.
Evet, erişim engellerinin nasıl aşılabileceğini gösteren bir örnek bu. Kerem, Melis, Baran ve Elif'in hikayesi tam olarak bunu anlatıyor bence.
Bu da insanı düşündürüyor tabii. Acaba bizim ya da bizi dinleyenlerin aklında ne gibi uçan hayaller var? Belki de imkansız sandığımız şeyler bu tür bir yaklaşımla, yani mevcut teknoloji ve azimle hayata geçirilebilir.
Tam olarak bu. Bu hikaye bir kıvılcım olabilir herkes için. Sizin "yok canım, bu imkansız" dediğiniz bir proje, belki de bu gençlerin yöntemiyle, yani yılmadan öğrenerek, araştırarak, deneyerek aslında başarılabilir. Kim bilir?
Belki de birkaç yıl sonra gerçekten şehirlerimizin üzerinde Hürkuş X gibi tasarımlar görürüz.
Neden olmasın? Bu sadece bir teknoloji başarısı olmaz. Aynı zamanda potansiyelin nasıl ortaya çıkarılabileceğinin de bir kanıtı olur. İşte üzerinde düşünmeye değer soru da bu. Sizin kilidini açabileceğiniz potansiyelini.